Yağmurlar öksüz ve yetim yağarken ıslatmıyor yeryüzünü eskisi gibi. Gözlerim kurudu ondandır belki. Gururuna kavruk ömrüm yüzündendir belki. Bahrım vuslata takvimken sensizlikte sayfa sayfa kopuyor yalnızlık. Gün denilen insan inanışında, benim inancımda bilmezdim bir çocuğun yetim kalışında bu kadar acıyacağımı sen yokluğunda. Rüyalar, düşler, sözler yetmiyor artık bana. Gidişinin tesellisine açamıyorum gün doğumlarında mutluluğa. Mutsuzluğun tarifinde sen demem yetiyor. Ne zormuş arkadaş sevmek. Hele o yokken ona hasret kalıp içine çektiğin havadan bile bıkıyormuşsun. Yar demek istedim sana. Yarasın şimdi sinemde. Ve her gün kanayacaksın sessiz kalan gülüşlerimde. Ve her gün kanayacaksın sessiz kalan gülüşlerimde.